Bir şehrin sokaklarında sessizce yürüdüğünü düşün. Kimi evlerde sofralar donatılmış, çeşit çeşit yemekler hazırlanmış. Ama biraz ileride açlığını bastırmak için yalnızca kuru ekmek yiyen insanlar var. İşte İslam bu iki dünya arasındaki uçurumu kapatmak için zekatı emretti. Zekat, kelime olarak temizlik ve artma demektir. Malını temizler, bereketlendirir, kalbi cimrilikten arındırır. İslam'ın beş temel şartından biridir. Her Müslüman belli bir mal varlığına ulaştığında zekat vermekle yükümlüdür. Kur'an'da şöyle buyurulur: Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin. Bakara suresi ayet kırk üç. Zekat, sadaka gibi gönüllü değil, farzdır. Yani vermemek bir eksiklik değil, doğrudan bir kul hakkıdır. Peki zekat kimlere verilir? Kur'an Tevbe suresinin altmışıncı ayetinde zekatın sekiz sınıfa verileceğini açıkça bildirir. Fakirlere, yoksullara, zekat toplayan görevlilere, kalpleri İslam'a ısındırılacaklara, kölelere özgürlüklerini kazanmaları için, borçlulara, Allah yolunda olanlara, yolda kalmış yolculara. Bu sekiz sınıf, zekatın sosyal adaleti sağlamak için nasıl kullanılması gerektiğini gösterir. Ama zekatın verilmeyeceği kimseler de vardır. Zekat zenginlere verilmez. Peygamberimizin soyundan gelenlere, yani ehli beyte verilmez. Kendi bakmakla yükümlü olduğun kişilere, mesela anne babana, çocuklarına, eşine zekat veremezsin. Çünkü onların nafakası zaten senin sorumluluğundur. Bir gün Peygamberimize çok fakir bir sahabi geldi. Ya Resulallah, malım yok, zekat veremiyorum dedi. Peygamberimiz buyurdu ki, zekat yalnız maldan verilmez. Bir tebessüm bile sadakadır ama malı olan için zekat farzdır. Ey dinleyen, zekat malı eksiltmez, çoğaltır. Çünkü malının küçük bir kısmını Allah yoluna verirsin, Allah geri kalanını bereketlendirir. Belki senin yüz liran var, zekatını verdin, elinde doksan yedi lira kaldı. Ama Allah o doksan yedi liraya öyle bir bereket verir ki hiç ummadığın yerden rızık gelir. Zekat yalnızca fakiri doyurmaz. Zekat verenin de kalbini arındırır. Çünkü paylaşmak insanı Allah'a yakınlaştırır. Bugün sen de düşün, malının, kazancının, sahip olduklarının zekatını veriyor musun? Eğer veriyorsan bil ki hem fakirin duasını alıyorsun hem de Allah'ın rızasını kazanıyorsun. Sözler İlhamlı kanalında sana şunu hatırlatıyoruz. Zekat malı temizler, kalbi arındırır, toplumu birleştirir. Şimdi yorumlara yaz, ben zekatımla kalbimi temizliyorum. Çünkü zekat yalnızca mal değil, kalbin de sadakasıdır.